Aracımız Kango bir beş dizel. Bu aracımızda yolda giderken istop etme arızası vardı. Kendiliğinden istop ediyor ve arızaya düşürmüyor aracı. Bilgisayarda arızaya düşürmüyor. Aracın turbo basınç sensörü, krank sensörü, onlar da eksentrik konum sensörü değişmiş. Aracın beyni tamir edilmiş. Arızaya halen devam ediyor. Şimdi biz arızayı buradan bulduk. Kahverengi tombak müşür deriz biz buna. Pompanın üzerindeki kahverengi müşür, basıncı dengeleyen müşür. Onu da nereden bulduk? Göstereyim ben. Aracın modeli herhalde iki bin dört iki bin beş filan. Aracı çalıştırdığımızda yakıt yolu basınç ayarı, yakıt yolu basıncı. Şimdi iki yüz otuzun altına düşmemesi lazım. Bak değerleri görüyor musunuz? yüz doksan yedi, iki yüz yirmi sekiz, yukarı çıkıyor. iki yüz otuzun altına düşmemesi lazım bu değerlerin. Bu değerlerin buraya düşmesi pompanın üzerindeki müşürden kaynaklı. Yani aracın istop etmesi bu değerlerden dolayı. Müşürü değiştireceğiz. Kango bir beş dizel.